Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Hürriyet Çukurova ile başlayalım. Çocuklara dondurma. Büyükşehir kentin dezavantajlı mahallelerindeki çocuklara bu yaz dondurma dağıtmaya başladı. Yeni Güney ile devam edelim. Atatürk'ün mirası Gazi Çiftliği'nin açılışı yapıldı. Büyükşehir Atatürk'ün mirasına sahip çıktı. Sırada Güney Gazetesi var. Bu parkta engel dışında her şey var. Büyükşehir'in açtığı Engelsiz Yaşam Parkı özel bireylere birçok olanak sunuyor. Çukurova Gazetesi'ne dönelim. Büyükşehir'in spor kursları yirmi yedi branşta yeniden başlıyor. beş Temmuz'da başlayan kurslara kayıtlar sürüyor. İ M C gazetesine geçelim. Sarı limonlar geldi, yeni hatlar eklendi. yedi yeni hat hizmete başlarken üç hatta ise güzergahlar yenilendi. Akdeniz gazetesi ile sona yaklaşıyoruz. Konu eğitimse destek Büyükşehir Belediyesi'nden. yedi Haziran'da halk kart sahiplerinin çocuklarına başlatılan K P S S ücreti desteği için başvurular otuz Temmuz'a kadar devam edecek. Mersin gazetesi ile devam edelim. Mersin'de güneş panelleriyle aydınlatma dönemi başlıyor. Büyükşehir pilot bölge olarak seçtiği bazı hizmet noktalarındaki enerji kaynağını güneşten temin ediyor. Hakimiyet gazetesiyle noktalayalım. Dalgaların karaya zarar vermesi önlenecek. Büyükşehir bu kapsamda Kültür Parkı ve Atatürk Parkı'nı içine alan sahil şeridinde tahkimat çalışması yürütüyor. Yeni haftada yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.